Teknik. <laughs>
Teknik <laughs> ofis. Ee, ya hafta içi yayın açacağız diyoruz, açamıyoruz. Sonra konular birikiyor.
Evet.
Ee, söyleyeceğimiz diğer mevzu, Galatasaray'da bundan sonra muhtemelen kadro dışı olmayacak. Sıkıntılı olan oyuncularla alakalı e, işte kamp kadrosuna dahil edilmeyecek, antrenmanlara çıkacak falan ama kadroda olmayacak.
Ama bunun altında fazla bir şey aramamak mı gerekiyor diyelim yani.
Olayı çok çok büyütmeyecekler.
Yoksa
Galatasaray'da yeterince problem var bu ara.
hı hı,
Ee, içeride, dışarıda, yönetimsel anlamda, mali anlamda birçok problem var. Ee, buradan da farklı bir problem çıksın istemiyorlar. Olayı biraz daha böyle hasır altı şekilde performanstan memnun olmadığı, antrenman performansının oyuncularla alakalı falan bu tarz şeyler olacak. Halil'le alakalı aynı şekilde memnun değil. Morutan'la alakalı memnun değil.
memnun değil. Pulgar'la da değil herhalde.
Pulgar, Pulgar da kötü bir...
Hala ilk on bir başlatmadığına göre ya da hazır olmadığını mı düşünüyor yani?
Mesela bugün de baktım, Pulgar da çok moralsizdi. Takımdaki e, diğer yedeklerle beraber falan etkileşim de biraz sıkıntıydı. E, bir tane az önce soru vardı. O soruyu kaçırdık. E, Fatih Hoca olsaydı Gedson alınır mıydı dedi bir arkadaş.
Ya kesinlikle, kesinlikle alınırdı yani.
Teşekkür ederiz. E, yorum gönderdi. Ücretli yorum gönderdi.
Kesinlikle alınırdı. Ki Fatih Hoca bitirirdi zaten o transfer o kadar uzamazdı yani.
Bu transfer net bir şekilde biterdi. Ben, ben hiç, hiç şey yok.
Yani
Fatih Hoca'nın sever bu tarz şeyleri. E, gözdeleri vardır. Yani o Onyekuru üç defa geldi.
tabii tabii alın gelin der, olay biter yani.
Onyekuru üç defa geldi.
Evet.
Bu net bir şekilde olurdu. E, Boy sakat değil. E,
Barış Alper'le Emre'yi ısrarla biri soruyor.
şöyle Barış Alper'i soralım da şeyle alakalı e, Boy sakat değil. Mesela Boy da moralsiz. O da iki haftadır yedek.
Ya farkındaysan şöyle bir durum var.
Yedeklerle beraber ısınıyor.
Fatih Hoca gittikten sonra bayağı bir oyuncuda düşüş oldu. Halil, Boy, hani Morutan, Cicaldau.
Fatih Hoca'nın gözdeleri vardı. Fatih Hoca'nın e, böyle popohladığı oyuncular.
Evet. Vazgeçemeyecek oyun futbolcular vardı.
Popohladığı demeyelim. Yani e, bir şekilde her oyuncuyu e, motive bir şekilde tutuyordu hoca.
Evet.
Böyle bir durum vardı. Evet, takım kötü vaziyetteydi ama böyle bir durum vardı. Torrent'le alakalı yani performansı düşük ya da performansını beğenmediği oyuncuyla alakalı Torrent direkt notu veriyor ve e, bu ister istemez antrenmanlara oyuncuya gelir.
Mesela böleceğim Tayland, Tayland'ın gözdesi. Torrent. <laughs> Yani Tayland'dan vazgeçmiyor.
Ta Tayland'ın alternatifi yok. Bak buradan sabahtan akşama kadar. Bugün bile mesela devre itibariyle çok hırslıydı. İlk devre itibariyle çok hırslıydı Tayland'da.
Evet evet iyiydi.
Yani e, Gedson'la falan, taraftarla, hakemle çok böyle hırslı vaziyetteydi.
Yani ben de beğendim hırsını.
Yani alternatifi yok arkadaşlar. Kabul edelim bunu. Tayland'ı çok sevdiğimden söylüyorum, evet. <laughs> Çok sevdiğimden değil demeyeceğim. Ya da işte bende öyle birkaç oyuncu var biliyorsunuz.
Evet Tayland'ı ben, ben de seviyorum ya.
Cagney'i çok severim. Tayland'ı çok severim. Yani bunlar e, iyi niyetlidir, arıza çıkartmaz falan bu tarz oyunculardır. Kimleri vardır? Arıza çıkartır falan. Yani bu, bu tarz oyuncular değil ama Tayland'ın alternatifi yok. E, Mustafa golden sonra şunu söyleyeyim. Hani bir önceki maçta Halil'le alakalı vardı ya, bu hafta Mustafa ile ilgili olmadı ama Mustafa şunu yaptı mesela takım ikinci golü attıktan sonra böyle hafiften böyle bir yere doğru böyle bir yumruk hareketi vardı. Yani ya ben oradayken golü atmalıydı takım gibi.
Aynen. Gibisinden.
üç ikiden sonra çok dikkat edemedim yedek kulübesine ama e, Mustafa'nın iki iki olduğu vakit yani böyle bir hayıflandı. Ya evet. Bir de şeyde hayıflandı. Yani o penaltı pozisyonunda hayıflandı. Penaltı kaçtıktan sonra.
Evet kesin.
E, Boy iyi oyuncu bence, Omar'ın yerine oynamalı ama e, adam futbolcu değil de kung fucu gibi diyor. Sacha Boey gibi diyor.
<laughs>
E, Bülent Korkmaz artık bizim efsanemiz değildir diyor. Seviliyorsunuz, iyi geceler demiş Selim.
Bülent Korkmaz'la alakalı da burada bir şey söyleyelim. İçeride e, soru soruldu Bülent Korkmaz'la alakalı. Galatasaray takımın başına gelmeden önce e, Galatasaray'dan bir teklif aldınız mı ya da tek Galatasaray'ı düşünüyor muydunuz gibisinden bir şey sormuştu. Ben profesyonel davrandım. Profesyonel olarak düşündüm. Yani kısacası geçiştirdi, geçiştirdi.
Teklif gelmemiş.
Teklif de gelmediğini söylüyor kısacası.
Teklif gelmemiş. Evet.
E, o yüzden hani beklemek değil, ben böyle istedim, o yüzden böyle oldu gibisinden ama ben şunu anladım. Bülent Korkmaz'ın da Galatasaray'a karşı bir tavırlı olduğunu sezdim bu akşam. Bir teklif gelmediğinden dolayı. O yüzden yani ben zaten yani Bülent Korkmaz daha önceden Galatasaray'ın başına teknik direktör oldu. Avrupa maçına çıkardı. Lincoln'u kesti, birisini kesti, oynatmamıştı yanlış hatırlamıyorsam.
Ya, ki, Kivili stoper yapmıştı.
Ha Kiel, aynen aynen Kiel Stover yaptı bilmem ne falan.
Ama o sene Avrupa'da iyiydik. Bir Hamburg.
Ya iyiydik ama hani sonuçta yapacağı şey ortadaydı. O yüzden onun yerine ben yani şahsen kendi düşüncem Rize Spor'dan daha önceden Hamza Hamzaoğlu istifa etseydi tut getir takım başına oynatsın takım. Onu derdim yani. Net onu derdim yani.
Burada şey yapmıyoruz. Ee,
Bülent Korkmaz yerine onu getirirdim. Yabancı hocaya da girmezdim. Hem de sezon sonunu rahatlıkla bitirebileceğin ya da hani şöyle taraftarın her türlü buradan bir e, tepki gösterdiğinde Türk olduğu için konuşup görebileceği bir hocanın olması daha iyi olurdu. Ama Torrent'i şunu da söyleyeyim. Torrent'i bu akşam çok mutlu gördüm. Bir buçuk aydan beri kendimi diyor çok iyi Galatasaraylı hissediyorum diyor.
ya yavaş yavaş ailesi bak ailesiyle beraber şey çıkmaya başladı ve ailesi de bak ailesi de çok şaşırıyormuş ilgiye.
<laughs> Vallahi gerçekten çok hani. Yani ben şey yapıyorum ya.
Yolda çeviriyorlar, fotoğraf çekiyorlar falan.
Evet.
Ailesi de çok ilgiye böyle bir e, şaşırmışlar.
Ya kötü, kötü niyetli değil hiç olmasa. O çok bariz belli oluyor yani.
Abi tamam, kötü niyetli değil de Galatasaray'dasın. Ya Barcelona ile ilgili verdiği o demeçler, bak Barcelona ile ilgili verdiği demeçler falan hiç böyle mantıklı güzel demeçler değil.
Abi öyle öyle haklısın. Kendimizi savunacağız falan demişti.
Değil, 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 değil.
Onu da bu akşam düzeltti tekrardan. Onu da sordular. Hani verdiğiniz demeçler böyle böyleydi. Ya onu da düzelteyim. Tabii biz Galatasaray'ız. Büyük bir kulübüz. Her türlü sonuna kadar gideceğiz falan. Yani şimdi abi ona kadar geliyoruz da yönetici çıkıp diyor Galatasaray ezeli rakibimizdir yani. Adam kendimizi savunacağız, savunacağız demiş.
Ya o yöneti o yönetici açıklamaları e, Levent Kırmızı ya ezeli rakibini geçtim yani arkadaş.
Çok mu yani? Ezeli rakibin nasıl oluyor kardeşim senin Barcelona'ya?
Yani neyse ya. Hocamıza, hocamız da Katalan, bu bir avantaj diyor. O zaman Bavyera'dan da bir tane hoca Bayern'i de yeneriz abi o zaman falan. Böyle bir mantık yok. Yani yönetici de açıkçası bir düşünmeli. Biz e, Ünal Aysal dönemlerinde evet Juventus'lu Real Madrid kura çekildiğinde de yani ya ama bak şimdi bu tarz kura çekildiğinde de yönetici düşünüyor.
İki günde yendik.
Ulan böyle bir şey geldiğinde nasıl bir demeç vermeliyim diye. Ya bu, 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 bu dönemde söylenecek demeçler değil.
Ya tabii canım planlayıp konuşman lazım.
Bu, bu dönemde söylenecek şeyler değil.
En konuşmayı bilmiyorsan planla öyle konuş.
Zaytung haberi gibi.
<laughs> Aynen.
Zaytung, Zaytung haberi gibi şey.
Gördüm o tweetini.
Şimdi saha içiyle alakalı sildim sonra o tweet'i.
Te- tepki geldi. Abi niye buna mı kızıyorsunuz falan diye. Şimdi saha içiyle ilgili ekstra söylememiz gereken şeylerden e, Barış Alper, evet hata, bir iki hatası bir şeyi vardı maç içinde ama Barış Alper de bu akşam evet e, bu galibiyetin içinde oluyor olması ona bir özgüven verecek.
Neymar ya.
Takımdaki oyuncu sayısı azaldı, kabul edelim. Takımdaki oyuncu sayısı azaldı.
Evet.
Yani Torrent'in gözden çıkarttığı ya da e, forma şansı vermediği oyuncular düşmeye başladılar. Düşmeye başladılar, açık konuşalım. E, bunlar da birçok şeyi etkiliyor. E, açıkçası eldeki oyunculara sahip çıkmak lazım.
Ya çıkmak lazım da bir yandan da hani Torrent'i de hak da veriyorum. Diyor ki bugün mesela antrenman yapıyoruz diyor. Bugün kimi oynadıysa diyor bir hafta boyunca diyor. Ben diyor ona veriyorum formayı diyor. Şimdi Pulgar, Pulgar'ı getirdiler.
Tamam da bak Fatih Hoca döneminde de bak
dört maç kaç dört maç oluyor mu geleli?
dört maç oldu oldu.
Aynen dördüncü maçında Pulgar. E ne zaman girdi? İkinci yarıda girdi. Tık yok. Ondan önce girdi. Bir ilk on bir başladı galiba. Onda da tık yok. E şimdi bu maçta tekrar oynatılmıyor. E bu sefer taraftar sormaz mı adama? Sen bunu niye getirdin o zaman? Oynatmıyorsan ya da niye istemiyorsan? Yani istemiyorsan niye aldırdın o zaman? Oynatmayacaksan. E bir yandan da taraftar hak veriyorum. Ama yani öyle bir çık- çıkılmaz bir şeyin içerisinde ki abi Galatasaray yani şu bizim istediğimiz sezon sonuna kadar bir götürelim de şu gemiyi bir kenara yanaştıralım sezon sonu diyorlar. Sonrasına bakarız.
Hadi biraz polyanacılık oynayalım. İçeride söyledim ben e, foto muhabir odasında.
Barcelona'ya ne dedin?
Yok, Barcelona'yı yeneriz değil de e, fikstür çok kötü değil.
<laughs>
Yani Barcelona'ları, Beşiktaş'ı falan aradan çıkartalım. Fikstür gerçekten böyle çok kötü değil. Konya'yı atlatalım.
Abi Konya, Fenerbahçe, deplasman, Beşiktaş.
Bak Konya... Yo yo yo. Bak Konya Beşiktaş, Konya Beşiktaş Fenerbahçe.
Hadi Antep neyse Antep belki
Bak Konya Beşiktaş Fenerbahçe üç maç gözüküyor ama kalan süreçte güzel bir motivasyonla niye bu takım yedinci yedi, niye yedinci altıncı bitirmesin?
Antalya var, Altay var daha sonra.
Niye olmasın? Yani çok da uçuk vaziyette değilsin.
Yani güzel olur da altı yedi tam moral olarak önemli futbolcular için.
Bak şunu söyledim, yine ısrarla altını çiziyorum. Fenerbahçe'de Ali Koç'lu sezonun enkazı hala devam ediyor. O kendini altta düşme potasında gördüğün o psikoloji oyunculara kazındığında bu takım zaten kazanamıyor. Bu takımın zaten kazanma alışkanlığı yok.
UEFA Ligi'nde de, de yansımış oldu zaten onların da. Her türlü.
Oraya da yansıdı. Yani o kadar eksiğe rağmen hocası hocasız Prag'a eğlendiler yani adamlar. Şimdi söylemek istediğim bundan sonraki süreç Fenerbahçe, Beşiktaş, Konya maçlarını çıkarttığımızda Başakşehir falan da var ama hani giderilebilecek süreçte kaybetmeyebilirsin. Gidebildiğin yere kadar gidersin. Önümüzdeki senenin artık planlarını yapıyor.
O zaman sana sorayım. Torrent sezon sonunu tamamlar mı?
Torrent eğer ki e, bu Türkiye'deki maçlardan, Barcelona'dan bahsetmiyorum. Türkiye'deki maçlarda beş altı fark falan böyle ye, ye, yemezse, çok böyle skandal sonuçlar olmazsa sezon sonunu tamamlar.
Yemezse
E, skandal
Barcelona'dan zaten altı yedi yese bile yine bir mazeret olacak onunla alakalı.
Barcelona Ba- Barcelona e, kurası en çok Torrent'e yaradı.
Barcelona diyecek yani.
E, eğer ki eğer ki Galatasaray daha e, Nispeten Barcelona'ya göre zayıf ya da işte e, daha güçsüz bir takımla eşleşmiş olsaydı ki güçsüz takım yok ama Barcelona'ya göre e, bunun hesabı sorulurdu. Ya nasıl işte Galatasaray'da yenemedi ya da fark edip Allah korusun olsun istemiyoruz ama Barcelona ile ilgili skor ne olursa olsun kimse Torrent'e hesap sormayacak. E, Fener'i Kadıköy'de yenerse seneye de tamamlar diyor. <laughs> Ya o, Fener de kötü vaziyette ama e, muhtemelen yaz döneminde Torrent'le devam edilmez gibi geliyor.
<laughs> Evet, yaz döneminde zaten bence de kesinlikle.
Buraya gerçi bu, bu, bu yönetimle devam edilecek mi?
Acaba yönetimle devam edilecek mi? Tabii ki aynen.
Öyle de, öyle de bir durum var.
<laughs> Aynen öyle.
Öyle bir durum var. Ee, Galatasaray'la yani Barcelona kurası Torrent'e net yaradı. Manşet, alt manşet. Torrent, Torrent bu kuraya çok sevindi. Çünkü hesabını sormayacak.
Aynen öyle. Barcelona diyecek nasıl olsa. Yani.
Barcelona ee,
Onu, onu getirecek olayı. Ya biz mücadele ettik, oynamaya çalıştık, olmadı gibi gibi. Ha bir de bir bakmışız orada berabere kalmış, burada Barcelona yenmiş. Oo, polyanacılığa bak.
Polya, ben benim polyanacılığım bu sezonla ilgili şu arkadaşlar. Ee, Galatasaray e, bu seride, bir e, fikstürde güzel bir seri yakalayıp yedinciliği, altıncılığı kovalayabilir. Kovalayabilir. Kovalayamaz demiyorum.
Ha güzel olur moral motivasyonla alakalı. Sezon sonu da güzel bir düzen gelir. Bakarlar oyunculara kim gelecek, kim gidecek, onun ona göre transferlerin yapılır. Devam edersin yoluna.
Şunu söyleyeyim yani iki maçtır geriden gelip iki birden gelip maç kazanıyorsun son anlarda.
Evet.
Son on dakikada, on beş dakikada.
Ama daha önce bir ondan önceki maçlara git. Hep atıyorsun, kazanamıyordun. Şimdi yedikten sonra geri geliyorsun.
Ve son mesela Trabzon maçını son on beş dakikada kaybettin. İki haftadır son on beş dakikada maç kazanıyorsun.
Şimdi şöyle öyle bir şey var, bir de şöyle bir şey var. Sezon sonunda bunları konuşuyoruz ya iyi niyetli. Biz ben ben geçen sene yani seneye de şampiyonluk beklemiyorum. Yeni bir kadro kurulacaksa bu takımdan şampiyon olacak. Bir de onu düşünmek lazım. Çünkü bak bir iskeleti olur takımın. Hani beş altı oyuncusu değişmez. üç dört takviye yaparsın. Dersin ki ya evet ilk on birde bunlar oynayacak. Geri kalan da yedek şey yaparsın. Change edersin futbolcular birbirine. Ama şimdi abi bu kadronun hepsini sil. Hepsini sil yani.
Ya o, oynamayan oyuncular çok ciddi düşmüş vaziyette.
Anladın mı? üç dört oyuncu hariç hepsini sil.
Bir de oynamayan oyuncular da çok ciddi düşmüş vaziyette.
Tabii canım. Ha, Halil Mela, Halil Halil'le yattı herkes kalktı. Halil'i bekledi. Halil yok sahada yani.
Seneye Trabzon'da olabilir.
Mustafa Muhammed yok. Bitti.
Alt başlık. Seneye Trabzon'da olabilir. Alt başlık.
Yani sinyal ya bu sinyal bunlar.
Sinyal seneye alt başlık Trabzon'da olabilir Halil.
Mustafa Muhammed yok. Ee, başka abi kim oynatacaksın? Diagne. Nedir durumu? Gelecek mi? Oynayacak mı seneye artık? Kaç yıldan belli Galatasaray Kulübü tam sözleşmesi var ama bu adamın
Gomis'in önümüzdeki sezon Galatasaray e, Gomis'ten yine abi rolüyle faydalanacak gibi duruyor.
ne tabii ne öyle görülüyor ama sezon sonu
Şu an yine araya girmek istemiyorum. Arda ile ilgili planlar farklıydı. Burak Elmas başkan seçildiğinde. E, Fatih Hoca gittiği zaman da Torrent'le görüşürken de Arda ile ilgili planlar farklıydı. E, şu an Arda ile ilgili planlar çok daha farklı.
yok. Bitti o iş.
Arda, Arda farklı bir yol seçmiş vaziyette.
O yüzden diyorum bak bu futbolcuların yanında olan hani Arda'yla sağ
Yo, iyi kötü demiyorum. Yani ara, araya giriyorum şimdi bunu Arda'ya Arda'ya söylerler lafı.
yok, sıkıntı yok.
Yani iyi kötü anlamında söylemiyorum ben muhabbeti. Ama e, Torrent'te Arda'nın yıldızı e, barışmış vaziyette değil şu durumda.
Ya de, abi zaten o net olarak ortada.
Arda'nın
Herkes görüyor bunu. O yüzden yani onun çevresindeki oyuncular da kesik yiyebiliyor. Hani mesela Alparslan niye öyle tavır koyduğunu ben az çok anlayabiliyorum. Hani Fatih Terim'den gördüklerini, Torrent'ten hiçbirini görmeyince futbolcu bu sefer hani ya ne anlatıyor bu ya demiştir herhalde ya da öyle bir şey yaptı. Yapılmayacak bir şey tabii ki de. Hadi kardeşim git kadro dışı. O yüzden hani biraz da o pencereden bakmak gerekiyor. O yüzden ha, çok zor. Ben yorum yapamıyorum artık. Konuşamıyorum çünkü içeriye bakıyorum farklı, dışarıya bakıyorum farklı, saha içine bakıyorum farklı. Artık futbolcular şöyle ya bugün maç var inşallah akşam yeneriz de bir kafamız rahat eder artık. Öyle düşünüyorlar yani. Maçtık.
bugün e, genelde e, Peña ile ilgili güzel şeyler söylüyorduk. Bugün bir, bir nebze yine bak yine güven var diye. Yani e,
Yani ama yedi Gedson'un golünde hatası var gibime geliyor.
var.
Biraz önde. Ama ikinci golde bir şey yapamaz.
Var var.
Çünkü çok iyi bir noktaya gitti top yine.
Çok boştu. Bir de çok boştu.
Çatala girdi yine.
Oyuncu da boştu.
Evet çok boştu.
E, Peña ile alakalı e, Muslera olsa yer miydi diye sormuş bir arkadaş.
Muslera yemezdi o topu bence.
İlk golü mü?
Ama top da çok iyi döndü ya.
İlk golü.
İlk golü. Top da çok iyi döndü ya.
Ya, bu, hayır, Muslera Gedson'un onu oraya atacağını tahmin ederdi.
Ona göre kapatırdı, önlem alırdı evet.
Onu söyleyeyim. Yani Muslera Gedson'u tanıdığı için onun oraya atacağını tahmin ederdi diye söylüyorum. Ee, Gedson'un sözleşmesinde on milyon euro serbest kalma maddesi yok. on milyon e, şeyin aldığı, Beşiktaş'ın aldığı e, ücretin üzerindeki satışlarda yüzde ellisini e, Benfica'ya verecekler.
Benfica'ya verecekti evet.
Yani üst limit yok. on üçe satıyoruz, on beşe satıyoruz dese satılır ki sen elindeki oyuncuyu e, yedi buçuk sekize bitiremediğin oyuncuyu seneye on üçe almaya kalkarsan bu dolar kurunda adama gülerler.
Ya alamazsın da Beşiktaş'tan daha o iş bitti.
Gülerler.
Gedson geçmiş olsun yani.
Sene sonu Dursun Özbek, yani yeni seçim olursa gelebilir mi? Gelebilir de Fatih Terim de gelir mi? Tahminim zor.
Bence de Fatih Terim geleceğini zannetmiyorum.
Tahminim zor. Ee, Çaycı ile bu iş... Çay... Ben ne diyorum? Ne anlatıyor arkadaşlar? Yorumlar var. Ee, sene sonu Dursun Özbek Fatih Terim'e girmiyor. Aynı sorular dönmeye başladı. Yavaş yavaş toparlayalım.
Evet kapatalım yavaştan da.
Ee, maçın hikayesi yapacağım. Güzel detaylar var, fotoğraflar var. İnşallah en hızlı vaziyette yarına yetiştirmeye çalışacağım. Ee, güzel bir galibiyet oldu. Hafif hafif alttan değil de artık üsttekilerle e, puan durumuna bakmaya başladık.
Güzel. Konya'yı da galip gelirsek deplasmanda artık bakalım daha da güzel şeyler konuşuruz.
Konya'ya galip gelirse çok farklı şey konuşuruz ama yani yine toparlayalım muhabbeti.
Ama ben beraberlik bekliyorum arkadaşlar.
E, Torrent'le alakalı çok umut verici konuşamıyorum.
Bu hatta yani Göztepe maçında Galatasaray'a bir beraberlik ya da kaybetme olsaydı, burada da kaybetseydi şu an istifa konuşuyorduk burada.
Haliniz mübarek olsun.
Torrent'le alakalı gitmişti şu an.
Evet.
Yani o